Oğlum Sarp abini bir daha arar mısın?
Tabii abla. Yok, ulaşılamıyor.
Allah Allah. Başına bir şey mi geldi acaba?
Yok öyle bir şey Füsun teyzem. Boş yere telaşlanıyorsun.
Yok. Ben çok darlandım burada. Buralarda duramayacağım.
Azıcık daha sabret. Çok az kaldı. Her şey normale dönecek, tamam?
İnşallah. İnşallah.
Ben markete gideceğim. Bir şey isteyen var mı?
Ya ablacığım, aslında benim de almam gereken birkaç bir şey var. Ben de gidebilir miyim? Abla.
Barış, markete gitmeyeceğim ben.
Biliyorum abla. Ben de seninle mahalleye geleyim işte. Yalnız bırakmayayım seni.
Teşekkür ederim. Ama sen burada kal. Füsun teyzeyi yalnız bırakmayalım şimdi.
İyi peki.
Fazla geç kalmam ben. Bakalım Sarp neler karıştırıyor. Ne oluyor ya?
Eylem, ne geziyorsun burada?
Mahallemize de mi gelemeyeceğiz?
E haberin yok mu?
Neyden?
E Sarp,
Ne olmuş Sarp'a?
e Celal'i öldürmüş.
Yok öyle bir şey.
Ya sen öyle san. Burada herkes onu konuşuyor. Kebapçıya çökmüş bile.
Köstenceli adamlarıyla geldi.
Sana söylediğim teklifi yaptı mı?
Dediğin gibi bu gece işimi bitirecek.
Bitecek olan kendisi. Akşam tepesine çökeceğim. Sarp,
Efendim?
yokluğumu hissettirme kebapçıda. Yanmasın etler ha. Çevir.
Çevir Köstenceli'yi Celal babana doğru.
Akşam için hazırlık yapın.
Emrin olur abi.
Gel benimle.
Ne oluyor ya? Duyduklarım doğru galiba.
Ne duydum bilmiyorum Eylem. Niye geldin? Ayrılmayın demedim mi ben size?
Burada güvende misin gerçekten? Sorun yok mu?
Sorun yok, rahat ol.
Ya hani sen öldürmemiştin Celal'i?
O an öyle söylemem gerekiyordu.
Sarp sen ne yapıyorsun? Bir dur artık ya, yeter. Füsun teyze öğrense şu yaptıklarını ne olur yüreğine iner kadının.
O yüzden hiçbir şey bilmeyecek. Hiçbir şey duymayacak. Söylemeyeceksin.
Nereye kadar? Ya sen bildiğin mafya babası olmuşsun.
Eylem bak uzun hikaye. Zamanı gelince konuşuruz. Şu an hiç yeri değil. Halletmem gereken mesele sonuçlanmadı hala.
Ya ama Sarp.
Tamam Eylem, bu kadar.
Abi. Bakar mısın? Beklediğin adamlar geldi abi.
Tamam geliyorum. Hadi git.